Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Şimdi bir tane Honda'mız var. Şöyle göstereyim. Flash'ı da yakalım, pardon. Şimdi arkadaşlar burayı Masura rulmana dönüştürüyoruz. Efsane olacak. Ondan sonra kendi rulmanını da göstereyim şöyle. Arkadaşlar kendi rulmanı da şöyle. Çok az bir farkı var. Yatak boyu fark etmiyor. 1 milim kadar yüksekliği var. Onda sıkıntı yok. Neden bunu yapıyoruz? Arkadaşlar bu kendi motorumuz. Hem bulamadık hem de bozuk. Durum böyle olunca Masura rulmana çevirmeye karar verdim. <coughs> Pardon. Arkadaşlar buna olacak ölçünün içi de büyüktü. Fakat biz bunun içinden 1 milim aldık. Normalde tornacılar bile yapmak istemiyor bunu ama biliyorsunuz benim kendi tornam var. Bunda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. <coughs> Rahatsızım, kusura bakmayın. Sesim biraz bozuk çıkıyor olabilir. Alt rulmanında herhangi bir sıkıntısı yok. Üst rulmanın içinden 1 milim aldık ölçüsünden. Bunu kendim tornada içini güzelce frezeyle taşladık arkadaşlar. Tam birebir ölçüsünde. Yerine de güzel geçiyor. Hatta geçtiği yer şurası. Şöyle. Boşluk falan yok arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın. O bilyanın kendi masuronun kendisi oynuyor. İç göbeği oynamıyor. İç göbeğinde hiçbir şekilde boşluk yok. Şimdi durumlar böyle. Şimdi arkadaşlar bulamadığınız böyle şey olursa, furş takımı falan olursa illa bir şekilde bir şeyler yapıp hallediyorum. Bilginiz olsun. Atölyemi taşıdım ama daha tam yerleşemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Da bazı şeyleri tam olarak hazırlayamadım. Tornam falan burada yok mesela. Pardon. Tornam falan burada yok arkadaşlar. İşte yavaş yavaş atölyemizi hazırlayacağız. Burada lastik sökme makinemiz var. Onu buraya koyduk şimdilik. Burada argon ve gazaltımız var.
Ondan sonra burası bizim yazıhanemiz. Şöyle, burası bizim yazıhanemiz. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma destek olup abone olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar ilgi ve alakalarından dolayı. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.